Evet değerli dostlar, ben Adem Kaplan Hoca. Kendime ait şahsi Kur'an kursum ve TECVİDLİ Pratik Elifba ismindeki kitabımla alakalı sizden bir istirhamda bulunacaktım. Ee, önce kursumdan bahsetmek istiyorum. İstanbul Sancaktepe Samandıra'da kendime ait burası mütevazi bir Kur'an kursumuz var. Ee, yaklaşık yirmi beş öğrencimiz var. Öğrencilerimizin hiçbirinden ücret almadan kendi imkanlarımızla e, bu hizmeti yapmaya çalışıyoruz, sürdürmeye çalışıyoruz. E, kursumuzun geliri bu TECVİDLİ Pratik Elifba kitabımızın satışlarıyla ve online yetişkinlere özel derslerle kursumu idame ettiriyorum. Size inşallah e, bu TECVİDLİ Pratik Elifba, tecvidli dua ve sureler ve pratik tecvid kitabımla alakalı e, bilgilendirme yapmak istiyorum. Bu kitabımız Türkiye'de bir ilktir. E, Arapçasından ve Türkçesinden dua ve sureleri tecvidli okuyorsunuz, hatasız okuyorsunuz. İçeriğinde hangi duada, hangi surede tecvid geçiyorsa o tecvidi size gösteriyor. Yani hem hocaya hem öğrenciye çok büyük faydası oluyor. Özellikle yaz kurslarında, yaz Kur'an kurslarında, camilerde bu hatalarda dikkat edilmesi için bu kitabı hazırladık. İnşallah sizden e, hem kitabımızın istifadesi için e, sponsor olmanızı isteyeceğim. Hem de bu kitabımızın parası, bütün geliri kursumuzun giderlerine karşılıyoruz. E, kirasıdır, faturalarıdır, öğrencilerin ihtiyaçlarıdır. Bütün he, e, kursun e, giderlerini ben bu kitabın sponsorluklarıyla, satışlarıyla yapmaktayım. Sponsor olanları cezaevlerine, Kur'an kurslarına, okullara, imam hatiplere, her yere dağıtıyorum sizin adınıza. İsterseniz de birer tane, beşer tane, onar tane alıp e, adreslerinize de, adreslerinize de gönderebilirim. Adresinizi gönderirseniz. E, tanesi iki yüz T L'dir. E, içinde hem elifba kısmı var, hem dua ve sureler var, hem de pratik tecvid kitabı var. Yani üç kitap bir arada olmuş oluyor. İnşallah destek olursanız e, çok sevinirim. Cep telefon numaram sıfır beş yüz otuz sıfır doksan beş çift sıfır seksen üç. E, hem kitabımızın satışı için hem de kitabımızın istifade edilmesi için sizden destek bekliyorum. Allah razı olsun.